Aslında, kameranın önündeki ilk film, aktör olan babası Ernie Lively'in ilk yönetmenlik denemesi olan 1998 Sandman filmiydi. 2007-2012 yılları arasında yayınlanan ve kayıtları kıran. Blake Lively ve Ryan Reynolds, Hollywood'un en popüler çiftlerinden biridir. Blake Lively, şov dünyasında sadece yeteneği ve güzelliğiyle değil, aynı zamanda kariyeri boyunca sempatik ve moda ikonu ile sarsılmaz bir yer kazanmayı başardı ve dört çocuğuyla birlikte kurduğu yuva herkes tarafından gösterilir. Güzel yıldız kaçırıldı, bu yıl favori olduğu gala ile yeni doğan bebeğini evde sağladı. Blake Lively'in doğal güzelliği, rahat tutumu, ailesine ve elbette Ryan Reynolds'la sosyal medyaya bolca sevgi, şimdi bizden biriyiz, karımız, arkadaşımız, neredeyse komşu bir kız gibi. Her neyse, paylaşıyor hepsi bakmadan. Bununla birlikte, Lively doğumdan birkaç ay sonra bile genç kız fiziğine kolayca geri dönebilir. Bununla birlikte, geriye baktığımızda, Blake Lively'nin kırmızı halıların yıldızı olduğu gerçeğini kabul etmek gerekir. Yılın moda etkinliği olarak bilinen gala. Dilden oluşan yıldız oyuncusu, 2008'den 2022'ye kadar tüm Met Gala'ya davet edildi ve hepsi kostüm seçenekleri ve zarafetiyle en önemli isimlerden biri oldu. 35 yaşında 4 çocuğa sahip oyuncu tam bir kırmızı halı sihirbazıdır. Henüz adını ve cinsiyetini açıklamamış güzel aktör, bu yıl Met Gala'ya katılmayı tercih etmedi. Arkadaşları eğlenirken sosyal medya paylaşımlarıyla kendisi için bir isim yapmayı başardı. Blake Lively, takipçilerini, "Bu yıl galaya gitmedim, evde süttüm," diyerek paylaşımıyla güldüren Blake Lively, geçmişte metal kırmızı halıda verdiği çarpıcı fotoğrafları paylaşmayı ihmal etmedi yıllarca ve hayranları neredeyse bir göz banyosu yaptı. Geçmişe doğru küçük bir zaman yolculuğuna çıkalım ve onun muhteşem Met Gala'sını hatırlasayalım. 2010, 2011 ve 2013 Met Galas, buna kırmızı halıda acemi dönemi de denebilir. 2014 Met Gala Reynolds ailesi her zamanki gibi dağınık sevinç. 2016 stil ikonuna sağlam bir yolda yürüyen Blake Lively. 2018 o şimdi gerçek bir kraliçe ve 2022 yılı Met Gala'da tarihte anlar. Blake Lively kırmızı halıda kostümleri değiştiriyor el eli. Blake Lively, aynı kırmızı halıda iki farklı kostümle manşetlere taşınır.